Beş, ses yüz kırk beş kilometre yetmiş dokuz, ses yüz kırk beş kilometre yetmiş.
Pek çok ille, büyük şehirle mukayese edecek verilere sahibiz. Sadece geçen yıl nüfusumuz yedi bin beş yüz kişi daha artmış oldu. Tabii e, burada e, şu anda elli altı tane aracı devreye almış olacağız. Görmüş olduğunuz mikrobüsler sıfır, yenilenmiş, e, banttan inmiş ve işte inşallah İnegöl sokaklarında dolaşıyor olacak. Şehir hepimizin. Nihayet itibariyle bu şehirde yaşayan herkes bir ve beraber olacak, kardeş olacak, birbirine saygılı, hoşgörülü olacak. Sorunlar olabilir ama bu sorunları her türlü aşarız. İşte bugün de burada gördüğünüz gibi seferlerin daha sağlıklı, seri, hızlı yapılabilmesi adına elli altı tane araç devreye alınmış oluyor. Bundan dolayı da kıymetli başkanımıza müteşekkiriz. Çok teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Otobüslerimizin de İnegöl'ümüze, vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kıymetli kardeşlerim, şehirlerimiz büyüyor. İnegöl'de, Bursa'da büyüyen yerler bunlar biliyorsunuz. Bursa'nın nüfusu geçen sene kırk beş bin arttı. Bir sürü güzelliğe imza attık, Allah'a şükür olsun. Organize sanayi bölgeleri kurduk. Mobilya fuarları yaptık. Okullar yaptık. Hastaneler yaptık. Sağlık ocakları yaptık. Yaptık derken milletin parasını milletin menfaatine kullandık. Allah biliyor o yıllarımızın tamamını gece gündüz acaba İnegöl'e bir çivi daha çakabilir miyiz diye harcadık, tükettik. İnegöl'de iki milyar dolar civarında dış ticaret hacmi olan ihracat ve ithalatla beraber mobilya başta olmak üzere tekstilde, diğer kalemlerde, tarımda da altyapısı olan ciddi bir şehir. Dolayısıyla bu şehirde sirkülasyon var. Bu şehirde hareket var. Bu şehirde bereket var ve takdir edersiniz ki hareketin olduğu şehirlerde de e, gerek ille olan seferler ve gerekse il, ilçe içerisindeki seferler, ulaşım konusu çok önemli ve kıymetli. Kıymetli kardeşlerim, ben iki bin on yedi Kasım ayında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda araç sayımız bin seksen yedi idi. Burulaş'a bağlı şu an araç sayımız iki bin dört yüz on sekiz. Ve Türkiye'nin en genç filolarından bir tanesine sahibiz. beş büyük şehirde en ucuz ulaşım Bursa'da bizden yüzde elli, altmış, yüzde yetmiş daha pahalı olanlar var. Biz para mı kazanıyoruz? Her ay en az yüz yüz on milyon biz Burulaşı fonluyoruz. Yeter ki İnegöllüler, Bursalılar, diğer ilçelerimiz Mustafa Kemal Paşa, Gemlik rahat rahat gezsinler, dolaşsınlar diye. İlçe Belediye Başkanlığı'nın döneminde kent kart vardı biliyorsunuz. Bursa'da da Bursa kart vardı. Hepsini uyumlu hale getirdik. on beş Temmuz iki bin yirmi birden itibaren İnegöl'de biliyorsunuz Bursa Kart kullanmaya başladı. Tek tip kartla beraber sunulan menfaatler neyse aynısı burada da var. yüz yirmi liraya öğrenci ay içerisinde istediği kadar biniyor değil mi? yüz yirmi liralık kart burada da var. bir liraya bile gelmiyor. Geçen meclise söyledim Nilüfer Belediye Başkanı'na. Öğrenciler alıp kart veriyorlar. Doğru, siz dedim bu paranın yüzde onunu veriyorsunuz. Çünkü kişi başı biniş maliyeti yaklaşık sekiz sekiz buçuk lira. E böyle biniş maliyeti kaça geliyor yüz altmış binişte? Arkadaşlar sıfır nokta yedi liraya bile gelmiyor. Dolayısıyla biz bu işin maliyetinin yüzde doksanını karşılayan, sübvanse eden Büyükşehir Belediyesi. Yeter ki çocuklarımız okula rahat gidip gelsinler, ilçelerimizde bundan istifade etsin diye. Bursa Kart kullanımına geçişle İnegöl'deki vatandaşlarımız Bursa Kart mobil ve Bursa Kart web uygulamalarını kullanabilmeye başladı. Yani bakiye yükleme, bakiye sorgulama, otobüsüm nerede, nasıl giderim, online vizeleme gibi işlemlerin hepsini artık herkesin elinde akıllı telefonlar var. İnternetten yapabiliyor. Tabii bugün İnulaş'ın filosunu genişletiyoruz. Bu yüz on altı aracın üzerine gelen elli beş elli altı aracımız inşallah artık yüz yetmişlere çıkacak sayı. Daha rahat insanlarımız ulaşım imkanına sahip. Şoför arkadaşlarımızdan burada olanlar var. Müşteri veli nimetimizdir, başımızın tacıdır. Bakın sizin burada belki birçoğunuzun bilmediği çok önemli bir konuyu daha burada dile getirmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz sübvanse yapıyoruz, sübvanse. Kişi başı biniş maliyeti diye bir şey var. Geçen ay Allah'a şükür olsun. Yeter ki iş aksamasın. Yeter ki sizler iyi hizmet verin diye biz sizi sübvanse ediyoruz kardeşim. Dolayısıyla kusura bakmayın ama biz bu millete bir gülücüğü, bir tebessümü çok görmememiz lazım. Şoförlerimizden yana memnuniyetler duymak istediğimizi, ki sizdeydi sanırım bir kalp krizi geçiren vatandaşı hastaneye yetiştiren, böyle güzel örnekleri İnegöl'den, İnegöl'deki İnulaş'taki şoför arkadaşlarımızdan duymak istediğimi ifade etmek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, on sekiz oturan, on dört ayakta, toplam otuz iki kişi kapasiteli ve engelli rampası mevcut. Yönetmeliğe uygun klimalı araçlar altı metre mikrobüs olarak tabir ediliyor. İnşallah sayımız şimdi yüz yetmiş bire çıkıyor.
Ee, şunu ifade edeyim. Bütün Bursa'daki kooperatiflerde halihazırda yedi yüz seksen dokuz araç yenilenmişti. Bu elli beş araçla birlikte bu sayı sekiz yüz kırk dörde yükseldi. Dolayısıyla emeği geçen İNULAŞ Başkanı'nı, yöneticilerini, belediye başkanımızı, ilçe başkanımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah İnegöl'de ulaşımla alakalı rahatlamaya vesile olur diyorum. Allah tabanına düz bastırsın, kazasız, belasız hayırlı sürüşler nasip etsin şoför arkadaşlara da diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şehrimizin, büyüyen İnegöl'ün e, ulaşım anlamında kalitesini, hizmet kalitesini arttıracak olan bu güzel e, hizmetin e, tanıtımı için bir aradayız. Ben de mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Bu güzel yatırıma emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, İlçe Belediye Başkanımız, İNULAŞ, Burulaş, katkı veren Şoförler Odası, bütün esnaf arkadaşlarımız, herkese teşekkür ediyorum.
Kazasız, belasız, kazançlı sürüşler diliyoruz. Ya Allah, Bismillah diyerek de kurdeleyi kesiyoruz.
Efendim hizmet
Ve kapasitesi de yaklaşık bir on yolcu daha fazla.
Hatta yatıyor biraz daha.
Kaldırıma yanaştığında da başkanım bu biraz daha yüksek. Araç aşağıya iniyor.